Anlatmak istiyorum. Birinci torba ve ikinci torba olarak iki torbayı ayırdık. Birinci torbada Wolves, Yeni Mahalle Celtics, Sapanca Gücü ve Rönesans takımları mevcut. İkinci torbada ise dünkü oynanan iki maçın sonucuna binaen İsimsizler, Poseidon, Alfa Team ve F C Kontrama takımları da yine bu torbada olacak. Şöyle bir playoff ağacı oluşturmuştuk. Zaten biz bunu kaptanlarla paylaşmıştık. Sizlere şöyle ufaktan bir bahsedeyim bundan. Şimdi ilk çekeceğimiz kurada birinci torbadan bir takım, ikinci torbadan bir takım çekeceğiz ve ilk eşleşmeyi belirlemiş olacağız. Sistem şöyle. Şu an sol tarafımızda gördüğünüz gibi Boss Olympos, yani ligi birinci bitiren takım var. Sağ tarafta ise Dinamo Körfez, ligi ikinci bitiren takım var. Bu iki takımımız direkt olarak yarı finalden başlamıştır. Bu sebepten dolayı ilk çekeceğimiz kurada playoff ağacındaki şemaya göre Boss Olympos'la, yani yarı finalde Boss Olympos'un rakibi olacak tarafın kurası olacak. Yani ilk olarak birinci eşleşmeyi çekeceğiz. Ondan sonra Dinamo Körfez tarafına geçeceğiz. İkinci eşleşmemizde. Dinamo Körfez'i tamamladıktan sonra bu turdaki bir üst tura çıkmaları durumunda kimin kimle eşleşeceğini belirleyeceğimiz ikinci kuramızı çekeceğiz. Finalde de son kuramızı, yani dördüncü kuramızı çekeceğiz buradaki eşleşmelerde. Ve playoff ağacındaki bütün e, şema yerine oturmuş olacak. Yani anlayacağınız şu an burada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz takım var. Burada da sekiz takım var. Bu sekiz takım buraya yerleşecek. Sonra kimin kimle eşleşeceği burada net bir şekilde belli olacak. Tasarımımızı da zaten e, kuramızı çektikten hemen sonrasında paylaşacağız. Bu şekildedir. İsterseniz daha fazla bekletmeden kuraya çekelim, kuraya geçelim. Yanımızda da The Wolves kaptanı Hami Kocaman ve e, rakip bu <laughs> çalışanlarımızdan Arda Miraç Gözel var. Önce sözü Hami Bey'e bırakmak istiyorum. The Wolves kaptanı bu sezon ligi üçüncü bitirdiler. Playoff'lara ise birinci turdan başlayacaklar. Ne düşünüyorlar acaba?
Güzel güzel eşleşmeler olur inşallah. Hak edenin kazandığı güzel bir playoff olsun.
O zaman sana ufak bir sorum var. Kimi bekliyorsun?
Ben Alfa'yı bekliyorum.
Sana Alfa mı gelir diyorsun? Tahmin.
Tahmin, tahminim Alfa. Öyle hissediyorum.
Arda, sence kimle kim eşleşir? Böyle dört tane eşleşme saysan arasında ne sayarsın?
Ee, Poseidon kimle eşleşir? Ya bilmiyorum, ben çok kararsızım ya. Maça zaten bayağı bir düşünmüştüm ama hani çok kararsızım.
Çekimsel oynuyor.
Yani bir fikir veremeyeceğim.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ee, birinci torbadan Arda Miraç çeksin. İkinci torba takımında sen çek. Sen çek. Ondan sonra başlayalım isterseniz. Evet, başlıyoruz. Arda Miraç Gözel birinci torbadaki takımın kurasını çekiyor. Buyurun. Önce istersen bir karıştır güzelce.
Evet. Yeni Mahalle Celtics. İlk eşleşmemizde Yeni Mahalle Celtics geldi eskilerden. <laughs> Yazalım Yeni Mahalle Celtics'i. Biz de buraya geçirelim. Celtics olarak. Tamam. Sıra sizde. Buyurun.
Şu an Celtics'in rakibini mi seçiyorum?
Heyecanlı. Şu an Celtics'in rakibini seçiyorsun. Yeni Mahalle Celtics'in rakibi şu an Hami Kocaman'ın <laughs> iki avucunun arasında. <laughs> Evet. Yeni Mahalle Celtics Poseidon ile eşleşiyor. Geçen senenin finalist iki takımı ilk turda eşleşiyor bu sefer.
Mükemmel bir karşılaşma olur.
Mükemmel bir karşılaşma olacak. İki takımı da biliyoruz. Heyecanını ve azimlerini. Bu sefer bakalım final ilk tura kaldı. Ee, ikinci eşleşmeyi ben yapmak istiyorum. İzniniz varsa.
Tabii, estağfurullah.
Evet, birinci torbadaki bilginiz olsun, bu çekeceğim kura playoff ağacında Dinamo Körfez'in olduğu tarafa, yani sağ tarafa doğru çekilecek bir kuradır. Rönesans. Evet. Rönesans takımının rakibini belirliyoruz. Bu taraf.
Bu tarafa yapalım.
Evet. Rönesans takımının biraz zor açıldı.
Kimse rakip olmak istemiyor Rönesans'a.
<laughs> Rönesans bir peri masalı takımı benim gözümde.
Ali Kandemir var orada.
Yani her sezon gerçekten e, iyi takımları eleyip sürprizleri imza atan bir takım. Devamını getiremeseler de bu sene ben umutluyum, onlardan bir şeyler bekliyorum.
İnşallah.
Ve Rönesans'ın rakibi Monster Alpha Team oluyor. Rönesans Alpha Team'le eşleşiyor ve bu eşleşmeyi böylece belirlemiş oluyoruz.
Güzel eşleşme. Başarılar iki takımda.
Evet, şimdi başa dönelim. Bu sefer istersen birinci torbayı sen çek. Şimdi yok, birinci torba bu taraf. Şimdi çekeceğimiz taraf ise Bosolimpos'un bulunduğu şemadaki taraf. The Wolves.
Kendini çek.
Evet. <laughs> Şu an The Wolves garip bir şekilde Yeni Mahalle Celtics'le bir sonraki turda eşleşme şansına sahip. Arda, Wolves'un rakibini çek çekiyorsun şu an.
Düzgün çek.
<laughs> Evet.
Ali Sabancı.
F C Kontrauma.
Ahmet abi tahminini belli.
<laughs>
Güzel Güzel tahmin.
F C Contrama yaz istersen.
Güzel tahminim belli.
Evet. The Wolves F C Contrama eşleşmesi. Bu turda ise şöyle bir durum var. Yeni Mahalle Celtics Poseidon maçının galibiyle Yeni Mahalle, The Wolves ile F C Contrama galipleri eşleşecek. Bir sonraki turda bilginiz olsun. Şimdi geldik finale. Zaten finali biliyoruz. Sona kalan takımlar Sapanca Gücü, İsimsizler eşleşmesi.
İsimsiz.
Böylece eşleşmeler tamamlanmış oldu. Hı?
İkinci soru.
Evet, ikinci torba olarak isimsizler var. Yani Sapanca isimsizler olarak. Evet, eşleşmeleri tekrardan sizlere hatırlatalım. Şimdi şu gördüğünüz şemada dediğim gibi Bos Olimpos sol tarafta, sağ tarafta ise Dinamo Körfez var.
Living
Sol taraftaki şemada Yeni Mahalle Celtics Poseidon, The Wolves Contrama var. Sağ tarafta ise Rönesans Monster Alpha Team, Sapanca Gücü İsimsizler takımı eşleşti. Böylece eşleşme tamamlandı. Birazdan sizlerle tasarımlarımızı paylaşacağız. Herkese mutlu akşamlar dileriz. Nasıl değerlendiriyorsunuz burayı?
Yani bütün takımlar birbirine denk bana kalırsa güzel bir playoff olacak çünkü sekiz sekiz şampiyon olacak takım var.
Yani şu an baktığımız zaman bence denk takımların oynadığı.
Hak eden kazansın diyorum. Herkese başarılar.
Sen ne diyorsun orada?
İsimsizler Sapanca maçını çok merak ediyorum şu an. Çok güzel bir maç geçer. Ama Hami abinin de dediği gibi tam kafa kafaya denk takımlar geldi.
Celtics Poseidon maçı final.
Hani birisi yüksek birisi altta hiç olmadı. Tam denk oldu. Güzel bir karşılaşma.
Zaten buraya kadar gelmiş takımlarımız arasında benim gözümde şampiyon adayıdır.
Güzel bir kura oldu.
Çünkü
Kesinlikle.
Kesin.
yani şu an şunların arasında bu takım şampiyon ol-, olsa, yani herhangi bir takım şampiyon olsa kimse nasıl olur diyemez gibi diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Böyle bakalım. Herkese mutlu akşamlar dileriz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ahmet kapat.
Tamam.